Sıkıntılar var. Biraz ara verelim, konuşmaya devam edelim.
Kırmızı beyaz, ben Muhammed Muaz. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Muaz. Yine ESO bir videomla karşınızdayım bugün. Gerçi muazzam 03'le karşınızdayım. Bugün evet, Brookhaven Roblox güncelleme ama YouTuber evini gösteriyorum size. İlk önce şöyle bir dışarıdan şöyle bir göstereyim. Nasıl? Bence mükemmel. Bu ben YouTuber olduğum için YouTuber'lık evini gösteriyorum. Bence daha iyi. Evet, böyle burada evin garajı mükemmel. Buraya falan şey yapamaz mıyız ya bir şey? Neyse, yapamaz. Size şöyle bir şey göstereyim. Şöyle. Bunu böyle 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 böyle. Neredeyim ben? Aha! Kamera! Kameraman çek beni, çek çek çek.
Oluyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum.
Selam.
Bu ülkede 10 ülkedir gelmediği 6 Şubat'ta buna rağmen köy bir emeklilik yasası
Selamlar. Selamlar. Neyse, boş abarttık. Böyle yerler var.
yani bu çok
Buradan şimdi eve çıkalım. Şöyle arkadaşlar çıkalım.
ben yalancı bir elektrik Çünkü ve bu adaletin o görülmesi burada bu hafta
Çıktık. <clears throat> Bir dakika. Evet, mükemmel evimin şey, burada kral tacı aldım. Nasıl olmuş? Mükemmel olmuş bence.
oldu. Ben benden küçük bir
Evet. Buradan bence mükemmel bir mutfağımız var.
maaşla şeyinde benden fazla muhteşem maaş alıyor.
Mutfağa bak ya.
Orada kaldıramıyorum.
Evet, buzdolabında hiçbir şey yok.
Yani bu küçük bölgede bulunduğum bir 2000 tartışıyor.
Varmış tamam. Burada yatağımız var böyle. Şş, şş diye uyuyoruz.
Bu yani
Böyle kalkalım.
şimdi bunu bir sorun olarak değerlendirmek, bir hata söylenebilir.
Evimiz diskolu. Kamera. Kamera çekmez olmaz mısın? Çekme lütfen, çekme.
Birincisi şimdi siyasıyla dönemlerde belli belli yasalarla belli dönemlere denk gelebilir, kesim dönemine denk gelebilir, bir başka bir denk gelebilir.
Kamera çekme şöyle. Çekme, çekme abi. Dur. Arkadaşlar bakmayın. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın ya, ayıp ayıp ayıp. Evet, tamam tamam. <laughs> Tamam. Şöyle.
Bunlar olabilir. Burada asıl olan bir mağduriyeti ortadan kaldırılmak.
Evet. Burada benim yeşil ekranım.
Bu mağduriyet ortadan kaldırılırken başka bir mağduriyet ortaya çıkarmamak gerekir.
Bakın.
Evet. Bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi sorunu tam doğru zeminde tartışamamak ve doğru zeminde çözüm üretememek bir kaynaklı.
Sen nasıl arkadaşlar? Sence güzel mi? Bence mükemmel.
Şimdi evet. Şimdi EYT yasası az önce Mehmet Bey de değindi.
Evet, burada bir TikTok çekiyorum.
Tartışılırken ya da konuşulurken hemen geçirmezsiniz.
Mükemmel. Burada benim 100.000 plaketim var.
Toplumun tamamını bir vatandaş yargı
Eğer abone olursanız 100.000 plaketi gerçek hayatta da evime gelecek.
bu şekilde ne olduğunu
Videosunu da çekeceğim bunun.
Güvenlik bir zeminde doğru aktif
Abone olun. Abone olanlara belki bir ödül veririm.
aktif pasif dengesini bir türlü istenilen düzeyde oturtamadık.
Şaka şaka, ne vereyim. Ama oyunda muazzam 03 plaketi.
Aktif pasif dengesini istenilen düzeyde oturtabilmenin yolu da ekonomiden ve
Şöyle okuyun. Şöyle.
Dur şöyle.
İstihdamdan geçiyor. Bizim hem istihdam oranlarımızda istenilen düzeye ulaşmış değiliz, hem de kayıt dışı fazla.
Şöyle. Abone ödülü. Abone ödülü muazzam 0 çiziyor.
Bu kayıt dışılığı yaratanlardan bir kısmı da toplum olarak, vatandaş olarak bizleriz.
Bence güzel. Bir de altın 1 milyon 1 milyon da abone olursunuz yine oluruz vallahi ya.
Biz toplum olarak, vatandaş olarak eğer bu yapılanmayı istihdam koyarsak o zaman bizim sorunun ekonomimiz artmış olur.
Vallahi ne güzel ya. Burada benim işte video bilgisayarım var. Buradan böyle sizlerle yazışıyoruz.
Aktif pasif dengesi dediğimiz gelişmiş ülkelerde 4 yılında 1'e bizde 3'e yükselmişti.
<laughs> Beraber böyle sizlerle beraber buradan Friends'e tıklıyorum ve sizlerle beraber buradan chatten konuşuyoruz. Böyle YouTube'dan yazışıyoruz, Discord'dan.
Yani 2009'da şu an hatta 2000'de birazcık altına da inmiş durumdayız.
<laughs> Discord'dan arkadaşlar. Neyse attım işte.
Dolayısıyla bizim esasında sistemin kurulması göz önünde bulundurduğumuzda sosyal güvenlik sisteminin bugün işte 1 milyon 700 bin TYT'nin sıfırdan sistemi gibi emekli maaşı verilebiliyorsa ve bunu enflasyon oranları, ayrı kenara sorunlar, onlar ayrı bir şey ama makul ölçülerde
YouTube'dan gelin konuşalım böyle tık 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 tık. Kapımı çaldı. Kapıyı çalıp kaçarlar işte. Evet, burada yedekten iki tane bilgisayar var. Bence mükemmel. Evet. Şöyle uy, Brookhaven.
ya da kişilerin güvenlik ücretlerini sınırları standart
Brookhaven oyna. Brookhaven. Brookhaven.
alınan maaşları bizim ekonomimiz bugün şu an 31 yaşına büyüme istihdamdaki büyüme oranları ve kayıt dışı örneğin bu doldurduğumuz takdirde biz gelişmiş yaşam şartları ve çalışma koşulları gelişmiş ülkelerde 63 67'ye kadar olan yaşına uygun değil.
Brookhaven'dan sıkıldım. Roblox oynayacağım. Roblox'un patlatma oyunu. Öldüm ya. PUBG mi? PUBG. Oh. Vur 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 vur. Ya abi benim takım arkadaşım çok kötü oynuyor. Üf ya, ben de bundan sıkıldım.
Bizim vatandaşımız 63 yaşında ya da 65 yaşında çalışamayacak derecede yıpranmış oluyor.
Minecraft. Minecraft'ı geri açacağım.
Neden?
Minecraft.
Çünkü gelişmiş ülkelerde bir haftalık çalışma süreleri vardır.
Şöyle odun kazalım. Odun kazalım şöyle.
Örneğin 45 saat denir.
Evet şöyle.
Türkiye'de 45 saattir yasal olarak ama 55 saat 54 saatten aşağı çalışan yoktur.
Tamam, ev yapalım. Mükemmel oldu ya. Şimdi birazcık da maden bulalım.
Bunu kimse de ısrar edemez. Bir kere bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Eğer Minecraft videolarının gelmesini de istiyorsunuz arkadaşlar, benim kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açın.
Yani bir Avrupalılara 1,5 daha fazla efor sarf ederek çalışan bir millet. Teknolojiyi daha yeni yeni kullanmaya devam ediyoruz.
Patlatma oyunları bence beni rahatlatıyor.
Dolayısıyla bizim emeklilik yaşımız eğer istihdam oranlarımızı yüksek arttırabilirsek, aktif pasif dengemizi istenilen düzeye oturtabilirsek, o zaman bizim emeklilik yaşımız 55 mesela sigortalıdır, standartı Türkiye oldukça yöntemler kadınlarda erkeklere 58 arası, erkeklerde 58 60.
Patlatma oyunları çekebilirim bence de. Mükemmel. Tamam, başka evde bir şey var mı? Burada evet, yedekten iki tane var. Bence mükemmel. Ev bence nasıl abi? Bence güzel ya. Ev böyle güzel yapılmış. Güzel yapılmış ev. Güzel düşünülmüş. Hiç kötü değil. Ama ev akşam.
İkinci, bizim maaşlarımızın büyümesini basit bir oturtmamızı sağlıyor.
Disco lambasını kapatamıyor muyuz? Kapatamıyoruz. Evet.
Yani sistemin Sağlamak, emeklimizi emekli ettikten sonra, sosyal güvencesi ettikten sonra insan onurunda yaşamı, barışın bir şekilde yaşam standartlarını koruyabilmemiz için bu standartı biraz daha
1 milyon abone olacağım. 100.000 abone de olacağım. Aa! Abone olun.
yani olabilir, tartışılabilir.
Ben çıldırmayayım.
Yaş ortalamaları da
Gece saatleri ben buradan atlarım.
Türkiye'de yaş ortalaması erkeklerde 75,
Abone olun.
ve dolayısıyla
Abone olun. Evet, bankanın önünde videoyu bitirdim.
siz 65'inize kadar 700-7200 bin prim ödeyeceksiniz.
Ne dersiniz, durun. Oraya falan çıkabilir miyim? Çıkamam. Dur, çıkabiliriz ya.
Ondan sonra emekli oldu ama yaşa göre vefat edince prim o durum sigortanın himayesine
Dur. Çıkacağım, çıkacağım. Oraya çıkarak videoyu bitirmek istiyorum. Bankanın üstünü çıkarak videoyu bitireceğim. Biraz çılgınca geliyor ama gerçekten bunu yapacağım.
Dolayısıyla bakın yine bizim sistemimiz, yani dünyada olmayan bir sistemi de biz aynı zamanda işletiyoruz sosyal güvenlik sistemi.
Bunu buradan böyle çıkalım.
Şimdi sigortalı vefat ettikten sonra böyle kalıyor.
Ah be, çıkamadım. Dur, dur, çıkacağım, çıkacağım.
Bizim sigortalarımız insanoğlunun ana rahmine düştüğü andan itibaren başlayıp hayatın sonunda yatağımız para vermeden neden?
Gerçekten çıkacağım. Video kısa olacaktı. Büyüttüm ya videoyu biraz. Sanki. Hop ay, pro pro.
Çünkü gelecek olan hak sahibi, ev, çocuğu vesaire bu haklardan yararlanmaya devam ediyor.
İşte Pro Muhammed Muaz TV çıktı buraya. Dur şöyle videoyu aç, videomuzu bitirelim.
Bugünkü şartlarda bakıldığı zaman sosyal güvenlik sigortalılar bir sigortalıya 50 yıl boyunca bakım hakkı.
Bakın evimiz de oradan orada. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Sigorta alıyor.
Hoş. Bir dakika.
Normal
Kendinize iyi bakın.
orada normal
Ama kendinize iyi bakın, bir dakika. Bir dakika lütfen, bir dakika.
10 milyonu aktif olarak geri kalan 5 milyon milyonu
Şöyle şuradan.
Özgür Hocam doğru.
Kendinize iyi bakın.
Türkiye'de sosyal
Kendinize iyi bakın. Bir dakika ya, nerede?
hakkında bir sosyal güvenliğe girip anne rahminde gelin olarak. Ama sosyal güvenliği anlamak, kavramak da biraz zaman zaman zahmetli oluyor.
Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Peki şu
Hoşça kalın.
tabii bizim ülkemizde.